Merhabalar, merhabalar. Biraz sesim takılabilir. Şu an buradan çok çekmiyor telefonum ama kısaca şöyle anlatayım. Öncelikle belki bilenler vardır. Bağımsız milletvekili adayıydım. Bundan vazgeçtim ama uzun bir süre 3 konu üzerinde ben kendi çözümlerimi üretmek üzerine çalıştım. Tek başıma çalışmadım. Bu konulardan bir tanesi de sokak hayvanlarıydı. Bu konuda yasa yapabilecek hukukçularla ve veterinerlerle çalıştım. Ve ben bilmeyenler için daha önce Almanya'da, Polonya'da işte toplam 17 yıl yaşamış birisiyim. Orada barınaklarda gönüllü görev de aldım. Uyutulan köpeklerin başını da okşadım. Hatta ilk köpeğimi Polonya'da sahiplendim. Alfred hala benimle, şu an engelli. Buraya gelmeden önce onun kakasını kendi elimle yaptırdım. Öncelikle bir hayvan düşmanı değilim, onu bir belirteyim. Çünkü ben bu konuyla ilgili konuştuğum zaman hayvan düşmanı damgasını çok hızlı bir şekilde yiyorum ama benim evimde 3 tane köpeğim var. Üçünü de sokaktan sahiplendim. Bunları dedikten sonra şunu belirteyim. Türkiye'de bu iki çözüm de çözüm olarak maalesef gerçekleşemez. Ne hayvanların itlafı gerçekleşebilir ne de hayvanların kısırlaştırılması. Az önce bir hanımefendi geldi, kendince birkaç çözüm üretmeye çalıştı ama bağışlayın beni, bayağı saçma çözümler onlar. Çünkü hani sonlandıracak gibi değil. Çünkü bir köpeğin doğumunda 5 tane, ortalama 5 tane köpek doğuyor. Onlardan bir tanesinin kısırlaştırılmasını elinizden kaçırdığınız zaman 5 üssü, 5 üssü, 5 üssü, 5 üssü, 5 üssü astronomik bir rakam çıkıyor ortaya. Yani böyle romantik çözümlerle işte belediyenin önünde iki köpek dursun, günde iki kere gezdirirsin falan, bu bir çözüm değil. Onu bir söylemek lazım. 900 küsur belediye var toplamda, il ve ilçeler toplamında Türkiye'de. Bununla ilgili her belediyenin kendine ait standartize edilmiş devlet sübvanseli, sadece belediyelerin bütçesinden değil, devlet sübvanseli barınakları olması lazım ve bütün sokaktaki hayvanların bu barınakların içine alınması lazım. Ama bunu başarabilsek bile ki o barınakların üzerine de benim çalışmalarım mevcut. İşte Cempop, işte ayrılması, karantinası, süt annesi gibi bunun çok fazla ayrıntısı var. Bu ayrıntılara girmeyeceğim. Benim bununla ilgili 30 sayfalık çalışmam var. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. Yapılamayacak bir şey değil. Böyle bir bütçe yok değil. Kesinlikle yapılabilir. Bütün belediyeler bunu kesinlikle yapabilir. Lakin dediğim gibi bunun yasalaştırılması lazım. Bu bir.
İkincisi, ülkemizde çok uyduruk, kıytırık bir çip meselesi başladı. Hayvanlara mikroçip takılması. Bunun bir next level'a taşınması lazım. Mikroçiple tanımlanan hayvanların TC kimlik numarasında sahibine tanımlanması lazım ve bu hayvanlar sokağa salındığı zaman sahibine ağır bir ceza yazılması lazım. Keza aynı şekilde bu çipleme işlemini aksattığı zaman veterinere ağır bir ceza yazılması lazım. Çünkü bir hayvan sahiplendiğiniz zaman bir şekilde veterinere gideceksiniz ve bu çipleme ve sahiple eşleştirme işleminin yapılması lazım. Bunun gibi çok fazla uygulanması gereken şey var. Yani bu hani tek maddede itlaf mı edelim, sokağa mı salalım şeklinde çözülecek bir mesele değil. Ama bütün bunları yaptığımız zaman bile benim en büyük korkum Türkiye'de hayvanseverler. Çünkü ben Konyaaltı'nda yaşıyorum, Antalya'da. Burada Türkiye'de gördüğüm en iyi barınak var. Hatta Almanya'da 5-10 tane barınak gezmiş, Polonya'da birebir barınakta çalışmış bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki gördüğüm en iyi barınak. Hatta bir barınak da değil, bir Konyaaltı Belediyesi'ndeki bir hayvan rehabilitasyon merkezi. Yani ne yapıyorlar? Hayvanı alıyorlar, kısırlaştırıyorlar, hastalığı varsa hastalığından arındırıyorlar. 2-3 hafta tutuyorlar. Eğer birisi sahiplenmezse sokağa geri salıyorlar aldıkları yere. Şimdi oraya ben sıklıkla gidiyordum. Bir gün yine gittim böyle, hala gidiyorum bu arada. Hanımefendi bu arada Opet sponsor olmuş falan filan demiş de Opet 10 bin lira vermiş. Allah aşkına ben 10 bin lirayı sokak hayvanlarına 2 haftada falan harcıyorum <laughs> herhalde. Yani böyle komik komik şeyleri dile getirmenin anlamı yok. Bu bahsettiğim barınakta mesela ben bir gün yine gittiğimde içeride böyle 5-6 tane köpek var. Dedim ya bu yavruların durumu nedir? Bana dediler ki işte süt anne verdik ama çok kötü durumdalar. Sonra o hayvanlar öldü. Ölmüşler daha doğrusu. Ben bunu Konyaaltı hayvan barınağında katliam diye hayvanseverler böyle çığlıklar eşliğinde paylaşıyorlar. Böyle ablalar bağırıyor. Aa hayvanları öldürmüşler falan. Tamam da orası bir hastanedir. Yani bir rehabilitasyon merkezi. Ölüm tabii ki olacak ve ben o hayvanları bir gün öncesinde gördüm. Bir gün yani şansıma gördüm. Hani görmesem, sosyal medyada görsem belki ben de diyeceğim ki ulan barınağa bak hayvan katlediyorlar. Yani tabii ki kötü barınaklar var. Bunun da farkındayım. Ama biz Türkiye'de mükemmel barınakları da oluştursak benim en büyük korkum buna ket vuracak insanların yine hayvansever insanlar olacağıdır. Bu konuda eğitimimiz çok önemli. Çözüm var. İmkansız değil. 900 küsür belediyenin bir tane düzgün hayvan barınağında en az bir veteriner, iki tane yardımcı çalışanla birlikte hayvanları, Türkiye'deki bütün hayvanları, bütün nüfusu barınaklarda güzel bir şekilde ıslah edip onlara bakmamız mümkündür. Sokakta hayvan olmaz. Sokaktan 3 hayvan sahiplenmiş birinin, özür diliyorum hepinizden, kıçından boku eliyle alan bir hayvan babası olarak söylüyorum. Sokakta hayvan olmaz. Hem hayvanın psikolojisi için kötüdür. Hiçbiri güzel bir hayat yaşamıyor. Bunların hepsi ya virüsten ölüyor, ya malnutrisyondan ölüyor, ya mahallenin attığı karbonhidratlı ekmek somunlarını yiyip yiyip, efendime söyleyeyim maksimum 4 yaşına geldiğinde kemikleri artık hareket etmediği için, eklemleri çöktüğü için oturduğu yerde ölüyor. Yani sokakta bir hayvanın güzel bir yaşam yaşaması mümkün değil. İstediğiniz kadar iyi bakın, mümkün değil. Çünkü bunlar evrimleşmiş yaratıklardır. İnsanla yaşamaya alışkındır. İnsanın yaşam alanının içinde olmasıdır ve başında bir insan olması gereklidir. Çünkü kendi alfası olmayan bir hayvan alfa olmaya çalışıp bu sefer başka hayvanlarla kavga eder, insanlara bulaşır, trafikte ölür. Yani bu doğal yaşam alanı, doğal yaşam alanı diye bir laf dönüyor devamlı. Bu hayvanların doğal yaşam alanı insanların yanıdır. Ya da asfaltta kafası seke seke ölür. Pestillerini zaten görüyorsunuz yollarda. <laughs> Yaptığım çalışmayı ancak bu kadar indirgeyebildim. Söz verdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım biraz şey olmuştur, ışık tutmuştur bazı şeylere.
Jahrein, bir de şey, bu HAYTAP diye bir federasyon var. Onların ben buraya odaya da sabitledim. Yani onların köpeklerin toplanmasına karşı olduğu bile yani yazıyor zaten. Kendileri de söylüyorlar yani. Köpeklerin toplanıp güzel barınaklara koyulmasına bile karşılar. Bir de bu hayvanseverlerin çatı örgütü diye biliyorum. HAYTAP'ı.
Saçmalık. Yani köpekler düzgün barınaklar tesis edildikten sonra kesinlikle bir çatı altında olmaları gerekir. Sokakta köpek yaşamaz. Yani bunu gerçek bir hayvansever savunmaz. Savunuyorsa cahildir. Yani bu çok tartışmaya açık bir şey değil. Hayvan için iyi değil bir kere. Yani her şeyi geçtim. İnsana olan etkisini geçtim. Hayvan için uygun bir şey değil. Başında bir insan olmayan köpek mutsuz bir köpektir. Ne yapacağını bilmeyen bir köpektir. Durum değişikliklerine yanlış tepkiler verebilecek bir köpektir. Her şeyden öte virüse, bakterilere ve insanların verdiği saçma sapan... Ben köpeklerimi dolaştırıyorum. Burada mangal yapıyorlar mesela benim evimin burada. Adam orada pişmiş tavuk kanadını yemiş, kemiğini atmış yani. Benim köpeğim yiyor. Ben küfür ediyorum yedi sülalesine. Yani benim köpeğim onu yiyecek. Bağırsaklarında ondan sonra yırtılacak bağırsakları. Ölecek belki benim hayvanım. Yani bunu sokak hayvanı yemiyor mu? Tabii ki yiyor. Önüne aç bitir salam fırlatmakla, efendime söyleyeyim bir somon ekmek fırlatmakla hayvan baktık zannediyorlar. Yani belki yaşamını uzatıyorsun ama nasıl bir yaşam? Onu da sormak lazım. Yani o güzel bir yaşam değil hayvan için. Kimse kusura bakmasın. Bu hayvanların yemesi gerektiği yemekler bellidir sonuç itibariyle.
Çok teşekkürler. Mehmet Bey'e söz vereceğim. Sonra da yavaşça odayı toparlayacağım arkadaşlar.
Ben zaten kaçıyorum abi. Çok teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Tamam. Ben çok teşekkür ederim. Her yayına bekleriz.
Eyvallah. İyi geceler.
Böyle bildiğim
Kendi sesini duymak ilginç oldu.
Mehmet Bey buyurun.
Tabii, sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi Jahrein'in bahsettiği bir nokta vardı. Benim işte en çekindiğim noktalardan biri şey diye, hayvan aktivistleri diye. Burada mesela Berrin Hanım birkaç konuşma öncesinde şey diyordu. O birkaç kez bu cümleyi kullandı. Medya tarafından pohpohlanan, medya tarafından abartılan, işte aslında olmayan işte belli örgütlerin belli çıkarları var.
Camı açacağım bir saniye chat.
İşte köpekleri insanlardan korkutuyorlar ve bu belli bir amaca hizmet ediyor. Hatta soruldu yani kimdir nedir diye, o tam bir cevabı alamadık. Şimdi bunun işaret ettiği bir nokta var ki bence bu tehlikeli. O nedir? Birçok, bütün hayvan aktivistleri değil ama birçok hayvan aktivisti neden bu tartışmanın bu kadar şu an çok tartışıldığı, neden bunun tekrar kamuoyuna gündemine oturduğunu, 10 sene öncekinden farklı bir siyasi tartışmaya döndüğünü anlayamadığını düşünüyorum ben. Neden? Çünkü 10 sene önce bu daha çok belli hayvan aktivistleriyle işte belediyeler arasında ve yerel siyasetçiler arasında daha çok dönen bir tartışmaydı.
Nasıldı arkadaşlar?
Fakat 10 sene içerisinde sokak hayvanı sayısı o kadar arttı ki insanların, normal ortalama vatandaşların sokakta yürüdüğü için uğradığı saldırı miktarı o kadar arttı ki bunun neticesinde aslında insanlar bu tartışmaya daha fazla dahil oldu.
Ses kayması F5 yaparsan düzelir. Mama lobisi diye bir şey var bu arada. Var.
Dolayısıyla aslında burada işte medya tarafından pohpohlanan ya da ne bileyim burada işte bir yaratılan bir korku yok.
Abi du hast alles auseinandergenommen. <laughs>
Gerçek, hakiki bir korku var. Ve aslında bence yerel aktivistlerin en azından şunu görmesi gerekiyor.
Ich mach dich auseinander, ich fick dich auseinander. Oh.
Yani burada gerçek bir korku var. Ortalama vatandaşın bir korkusu var. Ve dolayısıyla bu aslında belli katil aktivist gruplarının yansıması değil.
Mama lobisi ne? Abi sokak hayvanları üzerinden hayatını idame ettiren insanlar.
Ya da işte belli lobi gruplarının yaptığı bir şey değil.
Böyle bir şey gerçekten var.
Gayet ortalama vatandaşın bir korkusu.
Mama lobisi abi.
Bunu gördüğümüzde aslında şunu da görmüş oluyoruz.
Çok kötü abi.
Çünkü hayvan aktivistleri 10 sene önceki gibi bir çözüm öneriyor. Ne o? İşte barınaklara yapalım, işte ne bileyim hayvanları o mümkün olduğu kadar kısırlaştıralım vesaire.
Her zaman olduğu gibi ilk defa haklıydın abi. Evet.
Ve burada bir Romanya örneği veriliyor. Aslında Romanya örneği demek çok iyi olmayabilir. Çünkü bu Bükreş örneği, Bükreş problemi daha çok.
Abi bana bir elitlik geldi.
Hani Romanya'nın tamamında yaşanan bir şeyden dolayı daha çok bir şehirde yaşanan bir problem.
<laughs> Ben daha fazla dinlemeyeceğim.
Ama Türkiye'ye baktığımızda bu daha çok bütün
Ben söyleyeceğimi söyledim ya. Dinlemeye gerek yok. Mama verirken al bismillah diyorlar. Diyorlardır inşallah kardeşim. Ne oynayalım ya? Kadın kudurmuştur sen konuşuyorken. Abi kudursun yani, müsaadenle salak salak bir köpek 5 tane hayvan doğuruyor. Kadının çözüm önerisi her belediye 2 tane köpek sahiplensin. Salak salak. Ne iki köpeği amına koyayım ya. <laughs> Ne? Aptal mısın sen yani?